Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Yakışıklı oyuncumuz Kerem Bursin ve güzel oyuncumuz Hande Erçel birlikte görüntülenmiş ve gizli görüntülerini anında sizlerle paylaşım etmek istedik. Umarım beğenirsiniz. Sizler de onların yeniden bir araya gelip yeniden cütlük olmasını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, bizlere destek olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın.